Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi okuldan arkadaşım Yesenia ile buluşacağız. Bugün bir tane temple'a gideceğiz. Bayağı bir kalabalık insanlarla boğuşuyorum. Neyse, şimdi lokasyona bakacağım. <laughs> Yesenia'yı bulacağım inşallah. Çünkü ben geç kaldım her zamanki gibi. Onu alıp oradan bir tane <laughs> trene binip umarım Temple'a gidebileceğiz. Okay, finally we met. She's Yesenia, 32 years old.
Hi.
No, 33. <laughs> And she's from Chile, but she born in Peru.
Yes.
<laughs> Yeah.
Yes, this is the most important thing.
And she's a lawyer. I think this is the most important thing.
No, no.
And we are two idiots who can't find a way to go somewhere, never. And I'm finally happy because we don't have to use train. Because remember when we tried to go to 12 Apostles, what happened? I told you 5 times, you and Taku, Werribee, Werribee?
Get lost.
And I was like, we're not going Werribee, we are going, I can't remember the name now, but we are going there.
It's in yellow.
And what happened?
Yellow stop, but we went exactly.
We went wrong place, and thank God Lucas came to take us. Yeah, like this. And we are going to which temple?
<laughs> I don't wait.
<laughs> See? This much clever.
Queen Temple.
No, Heavenly Queen Temple.
No, Heaven, Heavenly Queen Temple. This is the nice.
I hope we can go. Yeah, we'll see.
We believe.
Yeah, this is experience. Okay. Kiss my followers. Burada bir tane nehir bulduk. Şimdi yürüyoruz gideceğimiz yere. Ben bu arada daha uzun süreceğini düşünmüştüm ama bayağı kaç dakika? 30 minutes'te falan. Yani bir dakika, ben 30 minutes'te train'in olduğu yere gittim. Orada buluştuk. Ondan sonra bus'a bindik bir tane. Oradan da bir bus çok kısa sürdü yani. 10 dakika bus, 10 dakika yürüyüş. Yarım saatte tramvayla şehre geliş. İşte 40 minutes. 40 minutes? It takes 40 minutes.
Yes.
Yeah, it's nice.
From Southern Cross, yes.
Because we expected it's gonna be 1 hour.
From Southern Cross.
Yeah.
Yeah. From home. But Southern Cross, from Southern Cross is just 30 minutes.
Yeah. Outfit check. <laughs>
Oh yeah, probably we can try.
Yeah, do it.
I am not flexible.
Evet, temple şurada. Gözüküyor mu? Şöyle bir yaklaştırayım. Okey, buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz.
Tax payment.
Şimdi biraz da yürüyüş yolumuzu çekelim böyle. Şu kuşlar gerçekten çok tehlikeli. Magpie. Kafanıza gelip saldırabiliyor. Şey gibi yani, hani böyle kızışma mevsimi falan gibi düşün. O zamanlarda yapıyor. Şimdi böyle bir yoldan yürüyoruz. 10 dakika falan yürüyeceğiz işte o temple'a gitmek için. Gayet güzel, huzurlu bir yol. Hava da fena değil. Ama dün 38 dereceydi, bugün 22 derece. Klasik Melbourne. Sorry. <laughs>
Sorry, she's too
Amca balık falan tutuyor orada. <laughs> Sorry, she's a tourist. What are you? Local?
Loca maniatica.
Are they which place?
Oh, so wait. <laughs>
Oh, wait.
Come on, this is yes.
Yeah, I think we need to stay right side.
It's in the right, not the left.
Can we go to temple? Is it open now? Yeah, I saw people.
Yes, <laughs> I saw the people.
<laughs> Thank God. Ve şimdi Temple'ın önündeyiz. Burada dua ediyorlar ellerinde tütsülerle. Ve bir yazı okuduk. Orada sanırım ağlarlarsa dilekleri gerçekleşiyor gibi bir şeyler var. Çok emin değilim.
Evet, şimdi Temple'dan çıktık. Gayet güzeldi. Tekrardan City'ye dönüyoruz. Orada bir şeyler yapacağız. Kahve falan içeceğiz. Belki bulursak bir müze falan gireceğiz.
Yes.
Yes. Yes, sonra.
Zorra. Cálmate, zorra.
What?
Cálmate, zorra. Never trust me, honestly. I say you yes, probably, but I am not sure, okay? Get lost.
Yesenia dedi ki bir durak sonra iniyoruz dedi.
<laughs>
Ben de bir durak geçtikten sonra hadi hadi iniyoruz dedim. İndik. Ve şu anda 20 dakika uzaklıktayız gideceğimiz yere.
Oh my god.
Ve tek istediğim şey Hungry Jacks'e gitmekti. Thank you Yesenia.
<laughs> I'm sorry, baby. <laughs>
Şimdi ben Hungry Jacks'ten order yaptım. Nasılsa şey yaparız diye. Biz sonra yanlış stopta indik. Sonra yanlış otobüse bindik tekrar. Şimdi yürüyoruz. Bizim order hazır. Bekliyor orada bizi. İnşallah gidip yiyebileceğiz yani. Oha, ne kadar uzun. Uzun. <laughs> Finally gelebildik.
What is that?
Gerçekten inanamıyorum ya. Diyorum ki Yesenia, tuvalet karşımızda. Hayır diyor, second floor'a çıkacağız. Abi diyorum, tuvaleti görüyorum.
I never I go.
It's like, okay, you never use this, but here, it's here.
Oh, sorry, I didn't see you. I think it's in the second level, but
Yeah, there is second level, but
yeah, there. But another time I went.
this one is closer.
<laughs> Yeah, I know.
So expensive, the life that is intensive. Man, I gotta keep on hitting the gym. Yo, I'm benching, stanchion, didn't need a damn mention. Man, why they in this sport like it is some fencing, just playing around with sword. When I'm trying to build a genie in the gourd, still on these sands of time, it's slipping through my damn hands and mine.
No. Okay, take it.
Please answer, I'm running out of time. Never out of rhyme.
Evet, şimdi gezdik. Döndüm eve. Bayağı bir yoruldum. Saçım başım birbirine girdi. Hava güzel başladı. Ama soğuk bitiriyor. Bugünlük bu kadar. Biraz kısa bir video olacak herhalde. Bilmiyorum. 5-6 dakikayı bulur herhalde. Hepinizi çok öpüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.